Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Serdar, yeni bir videoyla sizden karşınızdayım arkadaşlar. Burada zombiler, burada karda adamlar var. Bugün videoda onları kapıştıracağım bakalım. Şöyle aşağı indim. Kapıları açacaktım normalde, yok edecek daha mantıklı olurdu. Evet, kapıları açtım. Buradan karda adamın kapısını açacağım. Evet. Ya kapıdan çıkıyor, bundan kapıdan çıkmayı bilmiyorum. Ne yapıyor? Kapı kapalı mı acaba? Arkadaşlar en iyisi kapıları kırmak olacak. Kapıları kırdım. Karda adamla zombileri birbiriyle savaşını izleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Çok garip. Bu karda adamlar ne yapıyor? Oğlum siz kimi gördünüz orada? Arkadaşlar bana bir müsaade edin. Şu okçuyu gördüler. Onu ortadan kaldırmak olacak bizim işimiz. Okçu sen bir öl ya. Hadi zombilerle savaşın. Evet, savaş başladı gibi geldi ama bunlar hala da şu okçuyu nişan almışlar. Garda adamlar. Okçuyu öldürmem lazım. Oklar biraz yavaş gidiyor nedense. Çok fazla karda adam attığı için arkadaşlar kasıyor. Normal kasması. Evet. Karda adamlar vs zombiler yapacaktık. Zombiler yenecek gibi. Bu karda adamlar şu okçuyu nişan almışlar. Okçuyu öldürmeye çalışıyorum. Ölmüyor bu arada. Okçu bir öl, tamam. Evet, karda adamları kavası şimdi çalışmaya başladı. Zombilerle savaşıyorlar. Zombiler vs karda adam yapıyoruz. Size söyleyeyim mi? Karda adamlar büyük ihtimal kaybedecekler. Neden de dersiniz. Zombiler karda adamlardan önce saldırmaya başladı. Daha orada karda adam zombiler var. Aga karda adamlar ölüyor. Ölmeyin la. Ölmeyin la. Arkadaşlar savaşı karda adamlar kaybetti. Baksanıza zombiler kazandı. Son karda adam da öldü, evet. Arkadaşlar bu videoda karda adamları savaştırdık. Karda adamlar kaybetti. Çünkü aptal karda adamlar dışarıdaki okçuya nişan aldıkları için arkadaşlar. Bugün böyle bir kısa bir video yapmak istedim sizlere. Daha fazla böyle çatışmalı bir videolar gelecek, haberiniz olsun Minecraft'ta. Şimdilik biraz basit oldu biliyorum ama bir daha daha iyisini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Neyse, bir sonraki oyun videodan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.